Afganistan'da
Ha.
böyle adam boyunda, hemen hemen adam boyuna yakın diyor. Keçiler, davarlar gösterdi.
Evet.
İnek gibi bu çok sütü var dedi.
Ha.
Bunu Türkiye'ye getirip bu bölgelere birer tane damızlık verseler ne olur?
Var.
İnan bir inek her biri. Geç ama her biri bir inek yani.
Ha. Boş ver ne eder? Mikail'le bacanak olsana sen ya. Güle, Güler yenge ama anası yaşıyor herhalde. Olma mı?
Onun kızını Cihan'a alacağız da.
Ya bu kızını alırız veririz önemli değil de. Sen bana bacanaklık teklif ediyorsun ya.
Evet.
Şimdi bende karı yok, kaynana yok, bir şey yok. Nasıl? Ama Mikail'in hazır var. Mesela Güler yenge Mikail alır, anasını da sen alırsın. Mikail'le bacanak olursun ya. Olma mı?
Anasını ben alınca bacan olmaz be. <laughs>
Tabii canım.
Olmaz be.
Olma mı?
Olmaz tabii.
Ha. Doğru ya. O zaman Mikail'in hem e, babası hem de kayınbabası olursun.
Ha.
<laughs>
Öyle olur.
Güler'in hem kayınbabası, kaynatası, hem anası.
Hı. Hı. Ha.
Ben onun anasını görmedim ya. Ben de mi beğenmem ben. Özel adamım.
Ha.
<laughs> Dişlerimi de taktırdım demiyorum.
Görmedin ki canım. <laughs>
<laughs>
Şey, geçen Anamur'da baban kaç yaşında demişler Mikail'e. Demiş yüz kırk yaşında var demiş. Arzail bunu unuttu demiş. Sana ne öyle diyor o?
Evet. Ya o biraz
Nasıl bir evlat bu ya, babasını Arzail unuttu. Hiç yakıştıramadım ona ya.
o biraz
Benim aslan babama öyle denir mi ya?
onun oğlum dini duyguları
Ha.
biraz sapık.
Dini duyguları sapık.
Hmm, eşeğin eti yenirdi, hayvanın eti yenirdi.
Bunu kızdıracağım, bunu kızdıracağım
Allah Allah.
Vallahi ya.
ne dediğini biliyor.
Ondan sonra
Yoldan çıkmış bu.
anam der, birisiyle der, yapmıştır, ne zararı vardır.
Şaka yapıyor.
Kız kardeşim biriyle yapmıştır, ne zararı vardır. <laughs>
Sakın onun şeyiyle böyle şey yapma ha. Ana dediğin ailenin namusudur, namusu. Mikail'in ağzına bakıp da kötü yollara gitme bak ha.
Mikail o konuda dini duygular çok zayıf. Yani
Demek o kadar geniş ha.
buradan gitmişler,
Ha.
Yukarıya hala bir yere çıkmışlar.
Hı.
Süleyman'ın karısını o yörük çocuğu var bize gelip gider.
Ha.
Onu olan orada oynatmış.
Kim oynatmış?
O kişi Mikail şalı vermiş böyle oynatmış.
Allah Allah. O yörük çocuğuyla.
O yörük çocuğuyla.
Ee?
Süleyman da bunu duymuş. Ne, ne biçim şerefsizlik. Oradan madem seninle gitmiş. O adam bekar bir adam. Benim ailemle ne oynar? Tabii o Süleyman haklı burada.
Ha. Hı.
Da yani ne olmuş o yapınca, ne olmuş oynayınca böyle girdi kafaya sahip.
Allah Allah. Tamam da Azrail bunu unuttu diyor.
Yani onun da ben partı sayıyorum. Neden?
Ha.
Yani Azrail unuttu demesiyle. Azrail unutur mu? Onlar da Azrail. Emir bekler o da. Görevi yani Azrail'e.
Ama öyle de niye babasına böyle diyen bir adam ya?
O yani
Davasında aleyhine şahitlik yapanların
Yani bilmez mi ki bir baba babasız birçok evladın rüyasıdır. Bir ana anası olmayan birçok evladın rüyasıdır, hayalidir.
Haberin var mı? Sözü biri de vefat etti.
evet,
Bu bir kıymettir.
aferin.
Nasıl böyle bir şey de, hani yakıştırır ki ben anlamadım yani bu adamı.
Şey diyor, babası öldüğü zaman diyor, Almanya'dan kopmuş gelmiş, Anamur'dan kopmuş gelmiş.
Ha.
İlla Ali Rıza Çiftçi'yi bulacaksın.
Öyle diyor, ana baba sevgi olmaz diyor. Ana baba diyor, hizmet edersen öyle kazanırsın rızasını diyor. <laughs> Senin dediğine çıkıyor iş.
Ya tabii canım.
Ben sana Ali Çiftçi'yi
Tabii canım yani bunlar önemli değerler de yani öyle.
Adam diyor, anası babası diyor, hapse kaçmış diyor.
Hı.
Ölünce de diyor, Almanya'dan <laughs> gelmiş diyor. <laughs>
<laughs> Hmm. Ulan arkadaş.
Bu kabul edilemez diyor.
Mikail'in de sana böyle demesini yakıştıramadım. Bildiğin lavgarlık yapmış ya. Allah Allah.
Şimdi o
Çok mu yedin? Ha? Çok mu yedin?
nasihattan da anlamıyor.
Nasıl nasihattan anlamıyor?
Herkesin karısı var diyor. Bu devirde karısı olan mı var?
Sakin ol, sakin.
Oğlum katılacağım.
O ben
Yok ana yok. Babam onu hiç dokunmadı, sevmedi galiba.
hiç yemedim yani. Bak,
O balgın yemeğini yiyip kırmızı da.
Allah Allah.
Hı.
bakacağız.
Kaçmaktan başka çaren yok Ali Rıza abi.
Şimdi
Nereye gidelim?
beni esas vuran avradı oldu diyor.
Ha.
Başını dişini döken avradı oldu diyor. Ne yaptım da beni o etti diyor.
Ha.
Oğlum dedim.
Sen avrada bir şey yaptı diyen yok mu sana dedi. Avrat dedim şerefsizlik yaptı. Ondan sonra